Arkadaşlar tavsiye formundan hepinize merhaba. Ben Fikoloji. Bugün sizlerle beraber benim de gerçekten merakla beklediğim bir televizyondu. U A doksan doksan incelemesi yapacağız. Karşımızda altmış beş U A doksan doksan. Bu televizyonda dikkatimi neden çekiyordu? Hem kullanılan panel yapısı hem de RAM olarak eski U A dokuz bin altı yüzlere göre iki gigabayta çıkarıldığı için hız konusunda biraz daha dikkatimi çekiyordu. O yüzden de incelemesine hemen başlıyoruz. Cihazımızın kurulum videosunu ayrı olarak paylaşacağım. Neden ayrı olarak paylaşacağım? Çünkü M B yüz seksen beş anakart kullanılmış. Bunda kurulum biraz daha farklı. O yüzden ayrı bir video içeriğinde olacak. Sağ üst tarafa da linkini koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Ayrıca televizyonla alakalı biliyorsunuz ki video çekerken çok detaya, teknik detaya girmiyorum. Adem Elvacı'nın bu konuda bir videosu var. Onun linkini de sağ üst köşeye koyuyorum. Oradan da detaylı olarak teknik bilgilerine erişim sağlayabilirsiniz. Bunun dışında yayın kalitesiyle, televizyonumuzun yayın kalitesiyle Amazon Prime'dan açtığım birkaç video yayınını video açıklamasında link olarak koyacağım. Çünkü YouTube telif attığı için normal yayınları paylaşamıyorum. Bu yüzden oradan da indirip gerçek olarak yayın kalitesini de izleyebilirsiniz. Şimdi geçiş yapıyoruz. Gerçekten de Android'de iki gigabayt olunca biraz daha farklılık hissettim. U A dokuz bin altı yüz dokuz bin sekiz yüz serisine göre, bilginiz olsun. Şimdi şöyle ev tuşuna bastığımızda bu şekilde bir menü geliyor arkadaşlar. Buradan istediğimiz, indirdiğimiz uygulamaları görebiliyoruz. Bir güzel haber de bu televizyon için. İki kumandalı arkadaşlar. Yine uygulama eklemek istersek Play Store'ya giriş yapıyoruz. Buradan istediğimiz uygulama varsa uygulamayı yükleyebiliyoruz. Şurada da arama ikonu var. Arama ikonundan da arayarak istediğimiz uygulamayı bulup yükleyebiliyoruz. Play Store'ya giriş yapmamız gerekiyor. Bu girişte Gmail hesabınız olabilir. Yoksa da yeni bir hesap kurarak yapabiliyoruz. Şurada bildirim ayarlarını görebiliyoruz. Burada neler yapılmış, örnek veriyorum. Biraz önce flash belleğimi takmıştım. Flash belleğimi görüyoruz. Hemen üstünde kullanımla alakalı gizlilik politikasını gösteriyor bana. Bir yanında girişleri görüyoruz. Tıkladığımızda anten kablolu, uydu, yayın, H D M I bir, iki, üç, Android ana sayfası diye. üç H D M I girişimiz vardı, iki U S B girişimiz, optik çıkışımız, SCART yok, V G A yok, anten girişimiz zaten var demiştik. Kulaklık çıkışımız var, dahili Wi-Fi'si var, internet girişimiz mevcut ve Bluetooth desteğimiz de mevcut.
Şurada Wi-Fi ayarlarını görüyoruz. Tıkladığımızda mevcut Wi-Fi'mize bağlanabiliyoruz. Onun dışında şurada ayarlar kısmı var. Tıkladığımızda ağ ayarlarımızı yine görüyoruz. Kanal ayarlarımızı buradan görebiliyoruz. Kanal ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Hesabımızı, Google hesabımızı buradan açıyoruz. Hani biraz önce demiştim ya, uygulama vesaire indirirken buradan hesap açabiliyoruz. Uygulamalarla alakalı ayarlarımızı buradan görebiliyoruz. Erişim, izinler vesaire gibisinden. Cihazla alakalı teknik detayları veyahut da özellikleri buradan görebiliyoruz. Örneğin cihaz hakkında dediğimizde Android T V, fabrika ayarlarını sıfırla, ağ ayarlarını, seri numarasını cihazımızın buradan görebiliyoruz. Açık kalma süresini aşağıda belirtiyor. Bu da güzel bir özellik. Yasal bilgilerde de lisanslarla alakalı bilgiler veriyor. Android sürümümüz on bir. Bilginiz olsun. Yazılım sürümümüz Android ile alakalı çekirdek sürümlerimizi buradan görebiliyoruz. Tarih saat ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Eğer gerekirse zamanlayıcı dediğimiz otomatik açılma zamanı, kapanma türü gibisinden saat verip istediğimiz zaman ayarını yapabiliyoruz. Şuradan tekrardan kapalıya alalım. Dil ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Klavyemiz zaten standart klavye. Girişleri yine buradan görebiliyoruz. İstersek de buradan ayarlarını yapabiliyoruz. Girişi göster veyahut da kapat gibisinden. Yine C cihazlarımız varsa buradan ayarlarını yapabiliyoruz. Güç ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Örnek veriyorum, sinyal olmadığında on beş dakika sonra televizyonu kapat. Veyahut da otomatik uyku zamanı yeni Android televizyonlarda M B yüz seksen beşlerde otomatik olarak bu şekilde geliyor dört saatte. Buradan kapanmayı engelleyebiliyoruz. Resim ayarlarımızı buradan yapıyoruz. İstediğimiz ayar varsa buradan resim ayarlarını yapabiliyoruz. Tabii ki böyle sorular da geliyor. Ayarlarımız nasıl olacak diye. Sonuçta görüntü sizin önünüzde olduğu için sizin göz zevkinize göre ayarlamanız gerekiyor. Örnek veriyorum, ben şunu yapıyorum, sen bunu yapıyor musun gibisinden e, yorumlarla karşılaşıyorum. Ben kendi göz zevkime göre ayarlıyorum. Bu göz zevki size kötü gelebilir veyahut da sizin ayarladığınız bana kötü gelebilir. Bilginiz olsun. Buradan yine ayarlarımızı yapabiliyoruz, değiştirebiliyoruz görüntü ayarlarımızı. Ses ayarlarımızı yine buradan görüyoruz. Değiştirmek istersek de değiştirebiliyoruz.
Depolama, cihazımızın dahili depolama alanı sekiz gigabayt, kullanılabilir de üç nokta iki gigabaytımız kalmış, onu söylüyor. Alttaki benim flash belleğim de arkadaşlar Toshiba, bilginiz olsun. Yine ana ekran ayarlarımızı buradan düzenleyebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Hangileri gözüksün, hangileri kalsın şeklinde. Ön izlemeyi etkinleştir. Özellikle YouTube'da vesaire, e, videolar varsa ayarlayabiliyoruz. Mağaza modu zaten evde kullandığımız için gerek olmayan bir durum. Google Asistan ayarlarını buradan yapıyoruz. Yine eski versiyonlarda göstermiyordu ama burada artık Chromecast ayarlarını görebiliyoruz. Ekran koruyucu, eğer ekranda bir şey yapmıyorsanız beş dakika sonra ekran koruyucu devreye giriyor. Şöyle şimdi başlat diyelim. Şu şekilde temalara sokabiliyor bizi. Yine enerji tasarrufu istiyorsanız enerji tasarrufunu ayarlayabiliyorsunuz. Konum ayarlarımız, kullanım ve teşhis, erişebilirlik engelli vatandaşlarımız için ayarlanan bir şey, yeniden başlatma. Uzaktan kumanda ve aksesuarlar kısmımız ise kumandamızı veyahut da kulaklığımızı bağlamak istediğimizde kullanıyoruz. doksan doksan serisinde önemli noktalardan birisi de şuydu. Birinci kumandamız, ikinci kumandamız. Bir mini, bir de büyük şeklinde kumandalarımız mevcut. Tabii ki bunların kullanımında birazdan bakacağız. Onun dışında birkaç tane video açalım, demo videosu izleyelim, sonra tekrardan devam edelim. Ne dersiniz arkadaşlar, yapalım mı? Tabii ki ben yapacağım. <laughs> Yapmayın diyenler olmasın aranızda, yapıyorum çünkü. Demo klasörünü aradım. Şöyle demoya geçiş yaptım. Siz videoyu izlerken ben de ses olayına birazcık girmek istiyorum. Ses olarak iki çarpı on iki wattlık hoparlör kullanılmış. Hem elli beş inçte hem altmış beş inçte.
Sesi biraz önce yükselttiğimde duyduğunuz seste ben oturduğum yerde titreşimi hissettim. Yani o tokluk bana geldi. Subwoofer'ımız ne yazık ki yok, olmasını çok isterdim. Speaker box'la desteklenmiş hoparlörlerimiz, yani kabin içi hoparlör şeklinde Dolby Atmos desteğimiz de mevcut. Zaten ses konusunda Vestel e, ilerlemesini sağladı. Bu yolda da güzel olduğunu, eskisine nazaran daha iyi olduğunu özellikle belirtebilirim. Görüntüye gelecek olursak, görüntüde de H D R on, Dolby Vision, H D R on Plus gibi görüntü olarak da destekler mevcut. PixelSense Pro var. Yazılımsal olarak üç bin hertzlik bir yenileme hızına sahip. Panel gerçek hızımız altmış hertz, D L E D panel ve panel markası olarak da şu ana kadar üretilmiş bütün paneller elli beş inçte de altmış beş inçte de BOE Display olduğunu belirtebilirim. Şimdi beraber yan açılara da bakalım. Yan açıya geldiğimizde görüntüde solma belli bir açıdan sonra başlıyor. Zaten I P S tabanlı bir panel olduğu için kabaca yan açılardan da güzel görüntü olduğunu belirtebilirim. Panel kalınlığımız ön tarafta gördüğümüz şu krom çerçeve, arkada şu kadarcık bir, yani yaklaşık iki parmak. Alt tarafta hoparlör ve anakartın olduğu kısımlarda biraz daha genişliyor. Şurası metal bir kasa. Şurası da güzel plastik bir kasa olduğunu belirtebilirim. Şöyle bir de maç izleyelim. Maç izlerken de ben size televizyonumuzun ölçülerini vereyim. Bazen bu soru da çok geliyor. altmış beş inç televizyonu için sağdan sola yüz kırk beş santim, yukarıdan aşağı seksen dört santim. Duvara asıldığında olacak görüntü bu şekilde. Eğer ayaklı bir şekilde standla beraber kullanıyorsanız yukarıdan zemine kadar doksan santim olduğunu belirtebilirim. Televizyonumuzun ayak kısmı ise soldan sağa şeklinde altmış santim, arkaya doğru ise otuz santimlik bir derinliği mevcut.
Koke with the ball, Villa to his right, and uh, despite having missed out through injury, the first time he makes a run into space next weekend.
End. Have Atletico taken a tragic tail off, helping him up? That looks to me as though Costa is not going to be able to continue with him. Now it goes back to Fabregas. Good run by Messi. Oh, what a tremendous goal! one nil to Barcelona. Alexis Sanchez. Awesome strike. I don't think Courtois even saw it. The angle was negligible. This could be his last ever game in the blue and red shirt. What an awesome goal from Alexis Sanchez. Unstoppable. Alexis much maligned by the Barcelona fans. What by Godin. Messi very much alone. And in the end, Godin in there with a firm challenge. Gabi helping out, uh, Koke helping out, right, deciding that he showed dissent in booting the ball back into the pitch in the half-time whistle had gone. The second half gets underway. Atletico attacking the two teams playing here in the Camp Nou. Cheers as a Barca player goes down off the post from David Villa. But he at least puts it back in. What an amazing start to the second half. It's Alexis who went there.
Demo videolarımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen televizyonumuzun RAM ROM olayına gelelim. Cihazımızda iki gigabayt RAM olduğunu görebiliyoruz. dört gigabayt kullanımda, üç kullan üç gigabayt tüketiciye veriyor. Şuradaki harici depolama benim flash belleğim olduğunu belirtmiştim. İşlemcimiz Cortex A elli beş burada belirtmiş zaten. Ekran Mali G elli iki ile desteklenmiş bir grafik işlemci. En üstte bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yazıyor. Buna aldanmayın, bu arayüzün çözünürlüğü, bilginiz olsun. Şurada Android versiyonumuz on bir olduğunu zaten görüyoruz. Buradan da bakmak istediğiniz bir şey varsa şöyle aşağı doğru indiriyorum. Bakabilirsiniz. Kodekler merak ediliyor. Kodek demişken aklıma geldi. Vestel'in Android televizyonlarında N F T S desteği yok. Yani sadece F A T otuz iki destekliyor. Bu yüzden yüksek çözünürlük videolarınız varsa izlemede sorun yaşayabilirsiniz. Bunun için de tavsiye formunda bir çözüm bulmuştu arkadaşlar. Geçen de makaleyi inceledim ama benim yapma fırsatım olmadı. Onu da inceleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi kumanda demiştik. iki tane var demiştik. Hemen kumandamızın pillerini takalım. Bu kumandamız ne işe yarıyormuş? Hemen sizlerle beraber kontrol edelim. Kumandamızın pilini taktım. Şöyle küçük bir kumanda. Hemen şöyle Bluetooth özelliği bunda da var mı bakalım. Uzaktan kumandalar ve aksesuarlar dedik. Aksesuar ekle dedik. Şurada kaynak tuşuna on saniye kadar basıyorum. Evet, buldu. Bağlan diyorum. Ve eşleştirme tamam. Şöyle sesli komutta bir deneyelim. YouTube'u aç.
YouTube'u açıyorum.
YouTube'umuz açıldı. Hemen şuradan yine aramalardan sesli bir arama yapalım. Vestel Oji. <laughs> En çok yaşadığım sorunlardan biri. Bu ismi kim buldu bana söylesin.
Hey Julie.
Şöyle yapalım. Daha bilindir bir kişi olsun. Adem Elvacı. Ya Adem abi sana gelince nasıl buluyor görüyor musun? Hemen şöyle Adem abimizin de bir videosunu açalım.
Burada dursun.
Buyurun.
Efendim gelebilirsiniz.
Dostlar merhaba.
Bu arada İlteriş'e de selam olsun. İçeriklerini takip ediyorum.
Uzun süredir çekmeyi istediğimiz, sizin de çok merak ettiğiniz, ısrarla ne zaman çekiyorsunuz diye sorduğunuz T V seçim rehberi videosu ile karşınızdayız. Ancak
İnceleriz nokta com'da da yine tüketicilerimize destek olan iki tane arkadaşımız, abimiz. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Hemen şurada bir tane dört K demo videosu bulalım. Kumandayı da ben beğendim.
Birçok ürün geliştirdi. iki bin yirmi bir yılı içerisinde şirketimizin faaliyetleri
Fakat şu arka yüzeyi pürüzsüz olduğu için böyle elimden kayıp düşecek bir hissiyat bırakıyor. Ama üst taraftaki tuşlar çıkıntılı ve üzerinde e, hani karanlıkta görmeseniz bile e, hangi tuşa geldiğinizi fark edebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, e, yukarı ok yön tuşu, aşağı tuşu veyahut da ses açma tuşu, geri tuşu, ev tuşunun komple sembollerini hissedebiliyorum. Oradan da değişkenlik değiştirme işlemi yapabiliyoruz. Hemen şöyle bir de kumandamızla devam edeyim. Pilleri ona takmıştık. Panel testi yapalım. Şöyle fotoğraflara girelim. Şu anda siyah ekran performansı. Şöyle geri gelelim. Gri performansımız. Şu anda cep telefonuna baktığımda orta kısımda ve sol kısımda bir karanlık hissiyatı var ama çıplak gözle ben bunu görmediğimi belirteyim. Bir de daha önceki videolarımda da belirttim. Değişkenlik oluyor. Örnek veriyorum, kameranın açısını değiştirsem bunlar gidecektir. Bilginiz olsun. Şöyle mavi, yeşil, kırmızı ve beyaz. Ayrıca televizyonumuzda normal menü tuşu var. Buradan da yine ayarları kontrol edebiliyoruz. Yine kaynak tuşumuz. Yine resim ayarları burada yapabiliyoruz. Ses ayarlarımızı, güç ayarlarımızı, kart ayarlarımızı, gelişmiş seçenekler mevcut. Seslendirme dili. Yine buradan ekstra ayarlarımızı yapabiliyoruz. Kanal taşımayla alakalı sorular geliyor. Burada kanal ayarlarına girdiğimizde kanal taşıma işlemi vesaire bize göstermiyor. Bunun sebebi de T K G S'nin açık olması. Onu da şu şekilde kapatabiliriz. Menü tuşuna bastık. Normal menü tuşuna. T K G S'ye geldik buradan ayarlardan. T K G S'yi çalışma şeklini otomatikten kapalıya alırsak tekrardan ev tuşuna bastık. Ayarlara geldik. Kanal ayarlarına geldik. Kanallara giriş yaptık. Burada artık kanal yer değiştirme gibi özellikler açıldı. Kaz-, kanal düzenleme. Örnek veriyorum, şu kanalı alıp numara girerek yerini değiştirebiliriz. OK dedik. Artık doksan dokuzda. T K G S ayarlarını kapatmadan ne yazık ki kanal sıralaması yapamıyoruz.
Ekran yansıtmayla alakalı videoyu sağ üst köşede linkini bırakıyorum. Açılan pencereden ulaşabilirsiniz. Ekran yansıtmayı da oradan yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Televizyonumuz kabaca bu şekildeydi. İki kumandayla çıkıyor demiştik. Teknik özelliklerini Adem abimizin kanalından bulabilirsiniz demiştik. Güzel televizyon, benim dikkatimi çeken televizyonlardan biriydi. İzlediğim için de size anlattığım için de gerçekten mutlu oldum. Ee, yeni videolar tekrardan gelecek kanalımda. Oradan takip edebilirsiniz. Alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak, evet, bütçe bakımından diğer Android televizyonlarda olsun altmış beş inçi gözümüzün önüne aldığımızda ve servis ağı, servis desteğini gözümüze aldığımızda gerçekten de alınabilecek dediğim televizyonlardan birisi olduğunu belirtebilirim. Fakat şu var, bunlar sonuçta bir fabrikadan çıkıyor. Her cihaz tek tek, e, test edilmiyor. Bazı tüketicilerimize, önerdiğimiz kişilere hasarlı gidebiliyor, arızalı gidebiliyor. Bu konuda da mahcup duruma düşebiliyoruz. Hangi televizyonu alırsanız alın, en iyisinde bile, örnek veriyorum, Q L E D serisinin incelemesini yapmıştım. Çok çok güzel olduğunu belirtmiştim. Ama bazen forumdan veyahut da YouTube kanalımdan şikayetler geliyor. Bunlar olabilecek şeydir. Daha yüksek televizyonlardan, yani otuz kırk bin liraya satılan televizyonlardan bile şikayet geliyorsa aynı özelliklere sahip A markası B markası şeklinde, onlarda bu şikayet varken on iki bin liralık on üç bin liralık bir cihazdan da şikayet gelmesi normal gibi görebiliyoruz. Burada en önemli etkenlerden birisi cihazın üç yıl garanti olması, ayrıca Vestel servis ağının geniş olması. Arada bir göz kırpıyor, onu neden yapıyor diye merak ettim de heh, ön izleme açık olduğu için bir yandan onu açmaya çalışıyormuş. Yeni fark ettim. Kusura bakmayın, bölmüş de oldum lafı. Buradan yine ön izlemeleri yaptığını görebiliriz. Onun kıpranışlarını yaşattı bize. Ee, onun dışında televizyonla alakalı benim pek bir şikayetim şu ana kadar olmadı, duymadım. O yüzden artık alıp almama konusu siz de gördünüz. Ben de dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.